Arkadaşlar merhabalar, ben Doktor Mehmet, Hastalık Hastası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle D vitaminini konuşmak istiyorum arkadaşlar. Öncelikle nedir bu D vitamini? D vitamini yağda çözünen, karaciğerde ve yağ dokuda depolanan vitaminlerden bir tanesi arkadaşlar. İki çeşidi var, D iki ve D üç diye, burası çok önemli değil. Karaciğerde ve böbrekte bu vitaminler birbirine dönüşüyor. Bu şekilde vücut metabolizmasına katılıyor. Bu D vitamini eksikliğinin belirtileri nelerdir arkadaşlar? Kiminde asemptomatiktir, yani hiçbir şey hissetmez. Kiminde ise bir sürü şey hisseder. Örneğin genel vücut ağrısı vardır. Yorgunluk vardır. Yürümekte zorlanma vardır. Kemik ağrısı vardır. Kuvvet kaybı, saç dökülmesi, baş ağrısı, depresyon, değişken ruh hali, uykusuzluk, eklemlerde ve parmaklarda ağrı, gözaltı morlukları, aşırı terleme, bunların hepsi D vitamini eksikliğinde olur arkadaşlar. Bu öyle önemli bir vitamindir. Peki bu D vitamini eksikliği neden oluyor? Güneşte dolaşmıyorsunuz. Sürekli kapalı alanda kısıldık, artık güneşe çıkmıyoruz. Vücudumuzda en çok güneşten gelen bu vitamini almıyor arkadaşlar. Onun dışında bu D vitamininin içinde olduğu besinler var. O besinlerden az tüketiyoruz. Çünkü onlar da birazdan sayacağım besinler. Onlar da böyle çok rahat ulaşabildiğimiz bir durumda değiliz artık maalesef. Peki bu D vitamini eksikliğinde neler olur derken hangi hastalıklar olur? Yetişkinlerde osteomalazi dediğimiz hastalık olur. Kemik erimesi olur. Onun dışında kemik metabolizması doğru çalışmaz, kemik güçsüzlüğü olur. Çocuklarda raşitizm olur. Bütün bunların hepsi bu D vitamini eksikliğinden oluyor. Obeziteye zemin hazırlar, uyku bozukluğu olur. Alzheimer hastalığına bile zemin hazırlıyor arkadaşlar bu D vitamini eksikliği. D vitaminin tanısını şöyle koyuyoruz. Kan alıyoruz. Kandaki seviyesini ölçüyoruz. Genelde otuz ile elli nanomol dediğimiz bir birim var. Onun arasında olması gerekiyor. Bunun fazla olması da sıkıntı, düşük olması da sıkıntı. Birazdan fazla olduğunda ne sıkıntıları olduğunu konuşacağız zaten sizinle. Hangi besinlerde var bu D vitamini? Bakın balıklarda var. Az önce söylediğim gibi balık almak sıkıntı ama süt ve süt ürünlerine hepimiz ulaşıyoruz. Yumurtaya ulaşıyoruz. Portakal suyu, işte balık yağı dediğim, tavuk ciğeri, bunlara ulaşabiliyoruz. Bu şekilde bu D vitamini eksikliğimizi aslında biz giderebiliriz. Peki bu D vitamini eksikliğinin tedavisi nedir? Doktora geldiniz, doktor ölçtü, ne tedavi veriyor? Bunun damlaları var. Damlaları veriyoruz size. Kullanma şekli kesinlikle doktorun söylediği şekilde arkadaşlar. Çünkü D vitamini fazlalığın da fazlalığının da bir problemi var. Yine çok kötü hastalıklara sebep oluyor. Yani D vitamini tam olarak o değerlerin arasında tutacağız. Yüksek D vitamininin zararları az önceden beri söz ettiğim nedir? Şimdi çok fazla D vitamini alınca D vitamini vücuttaki kalsiyum miktarını arttırıyor. Bu artan kalsiyum miktarı da vücudun çeşitli yerlerinde çöküyor. Örneğin eklemlerde çöküyor, kireçlenme oluyor. Böbrekte çöküyor, böbrek taşı oluyor. Ayrıca bu kalsiyum hipertansiyona sebep oluyor. Tansiyonu arttırıyor bildiğin. Kandaki bu yükselen kalsiyumun herhangi bir yerde çökmesi çok büyük bir problem. Bu yüzden D vitamini tedavisine dikkat ediyoruz. Doktorun tam olarak verdiği şekilde düzenli bir şekilde kullanıyoruz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bütün hastalara acil şifalar diliyorum. Hoşça kalın.